Merhaba. Şarkı söylerken doğru nefes alıyor musunuz? Çoğu kişi yanlış nefes tekniği kullanıyor ve farkında olmadan sesine zarar veriyor. Şarkıcıların %90'ının bilmediği doğru solunum tekniğini öğrenmeye hazır mısınız? Bugün sesinizi güçlendirecek 3 nefes tekniği paylaşıyorum. Birincisi, ağızdan nefes alın. Burundan nefes almak gırtlağı sıkıştırır. Ağızdan nefes almak ise sesinizi daha rahat çıkmasını sağlar. İkincisi, dik durun. Dik duruş akciğerlerinize daha fazla hava almanızı sağlar ve sesinizi gücünü arttırır. Üçüncüsü, nefes kontrolünü öğrenin. Nefes almak kolay ama önemli olan onu şarkı içinde kontrollü kullanmaktır. Sesinizi en iyi şekilde kullanmak ve daha fazla ipucu almak için beni takip edin. Yorumlarda sesinizle ilgili sorularınızı paylaşın. Birlikte geliştirelim. Sesiniz sizin en güçlü enstrümanınız. Onu keşfedin, geliştirin ve dünyaya duyurun.